İlk 3 gün kimse yoktu diyorlar. Hayır. Allah razı olsun, gönüllüler vardı sahada. Hemen geldiler. Kim vardı? Ben askeri gördüm ilk gün. 20 bin asker geldi 4-5 günde yani. Arka arkaya taburlar geldi buraya. İkinci gün çorba yapıyorlardı. Yani yemekler başlamıştı. Ölümü gördük. Herkes gördü. Bu memleketi terk etmemeliyiz. Burayı biz terk edersek olmaz. Esnaf gelirse hayat geri başlar. Esnafa geri dön. Memleketine geri dön. Bırakma burayı. Dön. Umut var. Bu memleket bizim. Ağır yaralıyız, kalkacağız. Anka kuşuyuz, küllerimizden yeniden doğacağız. Bayrak, ezan, millete gönül dönüş çağrımızda. Esnaf burada dedik. Asker burada dedik. Devlet burada dedik. İlk çağrımıza uyan bu eski Antakya esnafı da Uzun Çarşı esnafı oldu. Sağ olsunlar. Uzun Çarşı esnafında 5 esnaf sırasıyla hemen arka arkaya saatlerle açtılar. Ertesi gün bir heyecan, paylaşımlar, bir daha yemek yeniyor, paylaşım, coşku, gelin, o ona arıyor, o ona arıyor. Dalgalar büyüyor. Hep beraber ayağa kalkacağız inşallah.
Hayat var, değil mi? Hayat var. Antakya sıkıntı yok ama hayatımız var.
Çarşı ayakta kalırsa, esnaf ayakta kalırsa, Hatay ayakta kalır. Herkes gelir, herkes geldi. Bakın biz yüzlerce kişiydik burada. Ben tek başıma değilim. Benim gibi koca yürek, cesur yürek bir sürü insan vardı. Yüzlerceydik. Sonra binlerce olduk. Yine gelin, bizi destekleyin. Bizi yalnız bırakmayın. Esnafı kesinlikle yalnız bırakmayın. Çünkü burada bir umut var. Selamünaleyküm, hayırlı işler.